E, sırada ne var bakalım?
Ben başka bir atraksiyon düşünmemiştim kuzu ya. Tüh. Ne oluyor ya?
Aa, havai fişekler.
Ha. Ha.
Ne kadar güzel değil mi?
Vay be, ne geceydi be kuzu. Ha? Başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Ya vallahi önce elbisem gitti, sonra restoran, sonra balonlar derken.
Tüh. Aa. Bir dakika, bir dakika. Ben bunları bir yerden hatırlıyorum.
Nasıl ya, neyi hatırlıyorsun?
E Alp Bey'e anlattığın evlenme teklifi.
Aa, mavi elbise demiştim değil mi?
Evet, restorana giremedik. Roman abiler, kemanlar.
Balonlar, havai fişekler. İnanmıyorum gerçekten.
Heh.
Bana bak. Yoksa bunları sen mi ayarladın?
Ne? Yok be kuzu yani. Ben o kadar organizatör bir insan olsaydım oldu olacak sana bir de evlenme teklif etseydim.
<laughs> Çok komiksin Efe ya.
Komiyim değil mi ya? Evet evet.
Neyse artık ben gideyim. Çok güzel bir yemek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efe kaygısız her zaman hizmetinizdedir. Hey bana bak, yolda kendine dikkat et ha.